Bismillahirrahmanirrahim. Ruh tek olmasına rağmen bulunduğu mazharlardan 4 mertebeye ayrılır. Nebati, cemadi, hayvani ve insani ruhtur. Nebatta iki ruh, cemadi ruh ile birleşmesidir. Hayvani ruhta üç ruh vardır. Nebati, cemadi ve hayvani olmak üzere bu üç ruhtur. İnsan ise dört ruhludur. Cemadi, nebati, hayvani ve insani ruhtur. Bu bilgiyi daha önceki yazılarımda izah etmiştim. Tafsilata geçmeyeceğim. Bu ruh bulunduğu mazharların hepsinde vardır. Fakat daha çok kemaliyle insanı kamilde mevcuttur. İlimde kamil olan insanın ruh hakkında daha çok bilgisi vardır. Zira cümlesinden geçerek kamil ruha ulaşmıştır. Fakirlik tamam olduğu zaman o Allah'tır. Pir Seyit Mustafa ALTUN.